Gençler, sıralama sorusu, son cümleyi arıyoruz. Tabii direkt hatanızı bilemiyorum. Ama neden 2 ile başlayamayız? Bu yaş grubu demiş. Ya da etkileri de gözleniyor demiş. O yüzden 1 ile başlayamayız. Bu sorun davranış demiş. O yüzden başlayamayız. Bu sorunla demiş. O yüzden başlayamayız. Tespit cümlesi arayacağız. Bulduğumuz tespit cümlesi 3. cümle gençler. 3. cümlede ne diyor? Sağlıklı bir toplum oluşturabilmek için genç nüfusun önemi tartışılmaz bir gerçektir. Genç nüfus. Bu yaş grubunun, olur mu? Olabilir. Şöyle bir deneyelim. Bu yaş grubunun özellikleri göz önünde bulundurulduğunda, yani gençler farklı disiplinler tarafından ele alınmayı gerektiren çeşitli sorun alanları söz konusu olmaktadır. Şöyle bir sorun görmüştüm. Genç grubunda yaygın olarak görülen sorun davranışlar farklı alanların bu sorunla ilgilenmesini gerektirmektedir. 5 oluyor mu? Evet, olabiliyor. Bu sorun davranışlardan biri, farklı sorunlar vermiş gençler, farklı sorunlar vermiş. Bu sorun davranışlardan biri son yüzyıllarda üzerinde daha fazla sayıda çalışmanın yapıldığı risk alma davranışıdır. Şöyle bakarsak gençler, risk alma davranışı gelişimsel süreçte uyuma yönelik olarak değerlendirilse de uzun süreli olumsuz etkileri de gözlemlenmektedir. Risk alma davranışlarını burada bahsetmiş. O yüzden bunu da 1'e getirmemiz gerekiyor. Sıralamamız bu şekilde 3, 2, 5, 4, 1. Son cümleyi soruyor. Son cümleyi sorduğu için 6. sorumuz doğru cevabı Adana. Umarım faydalı olmuştur.